Hülya, hiçbir şey hazırlama, gidiyoruz.
Aa, nereye?
Zühtü Beyler yemeğe davet ettiler. Afife Hanım Kadir'le tanışmak istiyormuş.
Ay.
Afife Hanım kim ya?
Ay bu yalının sahibi, yeni ev sahibimiz.
Ya, Aslan oğlumu görmek istedi herhalde. Maşallah, annesi kurban olsun ona.
Hem Zühtü Bey'le de tanışmış olursun Kadir.
Bence evde yiyelim Hulya, sonra tanışırız.
Ay olmaz Kadir, bir süre huylarına gitmek zorundayız. Eğer seninle tanışmak istiyorlarsa hemen tanışman gerekiyor.
Ama Hülya önce sana attığı yalanları anlatsın.
Bedava bir ev için az bile attım.
Hadi hadi hazırlanın, babanız kükrer şimdi.
Ben gitmiyorum, siz gidin Hulya, aç değilim.
Zühtü Bey gitti mi?
O önden gitti. Kadir'e de söyle üstüne adam gibi bir şeyler giysin. Misafirliğe gidiyoruz.
Koskoca adam oldu Kudret, kendi düşünür herhalde.
O hiçbir şey düşünemez.
Kendin söyle o zaman Kudret.
Ay geleceksin Kadir, başka alternatifin yok.
Gelmem mi diyor?
Evet baba, gelmem diyor.
Şey baba, ben midem hasta da yemek yiyemiyorum, hastayım yani.
Hani demin karnım aç diyordun.
Evet, evet ama baba birden mideme bir sancı girdi. Ülser oldum galiba.
Ay tamam, yemesen de geleceksin Kadir. Kadın seninle tanışmak istiyor.
Ya benim neyimle tanışmak istiyor? Olmaz. Şimdi ben o zavallı insanlara ülser mülser bulaştırırım maazallah.
Ülser bulaşıcı bir hastalık değildir.
Hiç belli olmaz baba. Ben bir keresinde bir arkadaştan kabız kapmıştım.
Ya geliyorsun Kadir. Ben şimdi yukarıya hazırlanmaya çıkıyorum.
Yürü sen de üstüne başına doğru düz bir şeyler giy.
Üstümün başımın nesi var baba?
Bari saçını tara.
Baba benim midemin ağrısından elimi saçıma götürecek halim mi var? Ah midem. Çok kötüyüm baba. Ah mide, belki de mide kanaması mı geçiriyorum acaba? Mide. Evet, evet, aynen öyle oldu. Yeni girdiğim işten çıktım, eve geldim. Bir de ne görüyorum, bizim patron bizim evde. Ya bizim patron aynı zamanda bizimkilerin kiraladığı evin sahibi değil miymiş? Evet oğlum, aynen öyle oldu. Bana bak, Mangal Nuri, ben sana kafayı çekip çekip beni arama demedim mi? Ne demek ne var ya? Ne demek ne var? Ben işe girerken adama dünya kadar yalan söyledim. İngilizce biliyorum dedim. Çince biliyorum dedim. Amerika'da okudum dedim. Bunlardan daha kötüsü bekarım dedim. Adam şimdi bunları anlarsa ne olur? He, ne olur Mangal Nuri? Beni işten atar. Ondan sonra da evden kovar. Sonra da ben babamın kucağına düşerim. Ya ne demek ne var ya? Sen manyak mısın oğlum? Manyak mısın? Ben diyorum hayatım tehlikede, sen gel mangal yapıp içki içerim diyorsun. Bana bak, birileri geldi. Ben kaçıyorum, hadi kapatıyorum. Görüşürüz.
Hoş geldiniz baba, hoş geldin anne, hoş geldiniz. <laughs>
Nasıl oldu midem?
Midem ay daha iyi baba, daha iyi. <laughs>
Kadir, hep seni sordular. Gelmediğin için de çok bozuldular.
Tamam Hülya, tamam. Ben onlarla bir ara tanışırım, tamam.
Kadın kafayı paşa dedesiyle bozmuş. İçime fenalık geldi canım.
Hayır, eve geliyoruz yine kurtulamıyoruz. Paşa dede sürekli peşimizde.
Dede, niye kaldırmıyoruz o resmi?
Kaldırtmıyorlar ki kızım. O bu evin demirbaş dedesi.
Ay yarın akşam ne pişirsek ki?
Yaparız kızım bir şeyler, telaş etme.
Senin yüzünden yarın akşam da yemekte birlikteyiz.
Kimle?
Bu sefer de onlar bize geliyor.
Zühtü Beyler.
Evet. Keşke bu gece tanışsaydın da bitseydi şu yemek fasılları.
Bence bu yemek fasılları bitmez. Afife Hanım bizle birlikte olmak için bahane arıyor.
Kesin demirbaş dedesiyle övünecek yine.
Takmışlar kafaya, ille de tanışacaklar benimle.
Yarın akşam kesin evdesin Kadir.
Tamam Hülya, hallederiz.
Evet. Tanış şunlarla bitsin.
Tamam baba, hallederiz baba. De nasıl hallederiz?
Ah. Kadir, yeni işinden hiç bahsetmedin.
Bahsedecek bir şey yok Hülya. İş işte.
Nasıl bahsedecek bir şey yok? İşin ne olduğunu söyle bari.
Hülya, müdür oldum dedim ya. Yurt dışı pazarlama müdürü.
Aa ne güzel. Belki yurt dışına da çıkarız Kadir.
Bakarız Hülya.
Patronun nasıl biri?
Patronum mu?
Hı? Kadın mı erkek mi?
Erkek.
Adı ne?
Adı Ertuğrul Bey.
İş arkadaşların nasıl? Kadın mı çok erkek mi?
Eşit. Bir sekreter, bir keltoş, iki de masa var.
Sekreter senin sekreterin mi?
Yok, o patronun sekreteri. Hadi yatalım artık Hülya.
Senin odan ayrı mı Kadir?
Ya ne yapacaksın Hülya? Niye sorup duruyorsun? O da mı lazım sana?
Sen de hiçbir şey anlatmıyorsun Kadir. Ne yapayım merak ediyorum.
Merak edecek bir şey yok Hülya. Olursa ben sana anlatırım.
Sen nasıl müdür oldun Kadir? Dil bilmiyorsun, üniversite mezunu değilsin.
Evet ama tecrübemi ve karizmamı unutuyorsun Hülya.
Aa, pardon unutmuşum.
Kadir, ne olur uyuma kalk. Burayı tutarken uydurmak zorunda kaldığımız yalanları anlatmam lazım sana. Kadir.
Ya yarın anlatsan olmaz mı Hülya?
Ay olmaz. Yarın bir sürü işim var benim ya. Yemeğe kadar her şeyi öğrenmen lazım. Ya Kadir ne olur uyuma kalk ya lütfen.
Tamam, tamam Hülya, tamam kalktım.
Bak dinle. Öncelikle biz asil bir aile mensubuyuz. Tamam mı? O yüzden de soyadımız Nevizade.
Nevizade mi? O bir sokak adı. Hem orada meyhaneler mi ne varmış?
Aa bravo, iyi hatırladın. Bak bu aile çok asil olduğu için biz de kendimizi çok asil gibi tanıttık. Şimdi annemle bu kadını biz emlakçıyla karşılaştık.
Hadi asil bir aileye mensubuz dediniz, onu anladım. Kadının gözüne girmek için babama ut çalıyor dediniz, onu da anladım. İyi de bütün bunlardan babamın niye haberi yok onu anlayamadım.
Vallahi onu da sen söylersin artık.
Hayatta söyleyemem. Vallahi yanının bahçesinde evire çevire döver beni.
Bilemem. O zaman onu da idare edeceğiz.
Ederiz ederiz. Onu da hallederiz. Bana bak Hülya, sen bu kira meselesinde ciddisin değil mi? Yani sıfır kira.
Evet.
İşte benim karım, işte benim medarı iftiharım, işte kira enflasyonunu sıfıra indiren kadın.
Hadi Kadir kahvaltıya. Bak dediklerimi unutma, akşam da erken gel, tamam mı? Ceren.
Olmaz. Hayatta gelemem. Zühtü Bey'le bu evde karşılaşmak her şeyin sonu olur. Her şeyin.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Biraz ekmek kızartıver kızım.
Günaydın.
Tamam anne. Baba, bugün Ceren'i sen bırakabilir misin okula?
Niye servis yok mu?
Yeni servise kayıt olmam gerek dedi. Adres değişti ya.
Tamam, babam bırakır.
Ben işe gidiyorum. Hatta gittim bile anne.
Oğlum bir şey yemedin. Aa, yemeden gidiyor. Ağzı kokacak şimdi. Oğlum.
Şimdi ben nasıl gideceğim okula?
Tamam işte kızım, deden bırakacak.
Oğlum şunu bitir bari, hadi canım benim.
Ya anne koskoca adam oldum ben. Çocuk muyum ya?
Çocuksun tabii, ya nesin? Ha canım benim, ha.
Tamam tamam ben aman. Eyvah ev sahipleri. Ben yukarıda bir şey unuttum anne.
Ha.
Günaydın Bahriye Hanım, günaydın efendim.
Buyurun, buyurun.
Bugün sizin ilk gününüz. Kahvaltıda sıkıntı çekmeyin diye ahçıya börek yaptırdım. Buyurun.
Ne zahmet ettiniz, çok teşekkürler.
Ay, rica ederim, rica ederim.
<laughs> Buyurun efendim, oturun.
Eskiden sevgi vardı, yardımlaşma vardı. Ben bunları yaşamak istiyorum. Ah, nerede o eski günler? Nerede o paşa dedemin İstanbul'u?
Ay, oğlumla tanışmak istiyordunuz ya, daha işe gitmedi. Şimdi aşağı iner.
Ah, sahi mi?
Ya Kadir. Ay, geç kaldık, kaçırdık.
Hay Allah.
Ya.
Aa, niye ağlıyor bu?
Ne bileyim işte kadın.
Sözlerine dikkat et Ersan. Bir daha kesinlikle kadınları genelleme. Berrin? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey.
Var var. Var bir şey. Yine üvey baban değil mi?
Hayatı bana zehir ediyor ya. Yarım saat eve geç gidiyorum diye hem anneme hem bana bağırıyor.
O zaman bugün bir saat geç kalacaksın.
Kalamam. Ben geç kalınca anneme bağırıyor.
Berrin, bu gibi sorunların tek bir çözümü vardır.
Neymiş o?
Evlenmek.
Hayır. Bu gibi sorunların tek bir çözümü vardır. Direnmek.
Zaten bu şartlar altında nasıl evleneceğim ki? Evden işe, işten eve.
Bu akşam bir saat geç kalacaksın. Yarın 2, öbürsü gün 3 saat. Giderek yumuşayacak. <laughs> Ben bugünlere erkek egemen düzene direnerek geldim.
Aynı sebepten de evde kaldın.
Günaydın.
Kim olduğunuzu bilmiyorum ama iğrenç bıyıklarınız var.
Bence sizinkilerden daha şekilli. Günaydın. Berrin Hanım, biraz önce giden o bayan kimdi?
Operasyon müdürümüz Nilgün Hanım.
Ne iş yapar yani?
Buraya girerken bir sürü büyük firmada çalıştım demiştiniz. Operasyon müdürü ne iş yapar bilmiyor musunuz?
Saçmalamayın Ersan Bey. Biliyorum, bilmez olur muyum?
Neymiş peki?
Operasyon işte.
Açalım lütfen. Demek operasyon müdürü ne iş yapar bilmiyorsunuz Kadir Bey. Bu gerçekten çok ilginç.
Bilmediğimi de nereden çıkardınız Ersan Bey? Ama şu anda sizinle kavram tartışması yapmak istemiyorum. Buna ayıracak vaktim yok.
Operasyon müdürü stokları takip eder, depoyla ilgilenir, alım satım işlerini yapar.
Niye söylüyorsun Berrin? Ben sana söyle dedim mi?
Ben zaten biliyordum Ersan Bey. Germeyin kendinizi.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Kızım bana bir Türk kahvesi söyleyiver.
Tabii efendim.
Zühtü Bey, raporları bırakayım isterseniz.
Ersan Bey, izin verseydiniz de Zühtü Bey önce bir sabah kahvesini içselerdi.
Zühtü Bey, Kadir Bey operasyon müdürü kavramını hayatında ilk defa bugün burada duydu.
Olur mu öyle şey efendim? Benim hayatım operasyonla geçti.
Efendim bu bize bazı gerçekleri göstermez mi?
Göstermez efendim.
Gösterir efendim.
Beyler, lütfen bunları daha sonra konuşalım.
Hayırdır Zühtü Bey, canınız bir şey mi sıkkın?
Evet, yeni kiracılarımız biraz kafamı kurcalıyor.
Öyle mi? Ne bakımdan efendim?
Buyurun Zühtü Bey.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Eski İstanbulluyuz diyorlar. Asilzadeyiz diyorlar ama tavırları hiç de medeni değil.
Kandırılıyor olmayasınız Zühtü Bey.
Olur mu öyle şey? Onu da nereden çıkartıyorsunuz Ersan Bey? Asil olmasalar asiliz demezler herhalde.
Dün akşam bizde yemekteydiler. Çatal bıçak tutuşlarından tutun, masadaki tavırlarına kadar her şey beni şüphelendiriyor. Medeni bir insan masada geğirir mi canım?
Ah baba, ah!
Gerçekten çok ayıp.
Belki bir sağlık sorunu vardır, olamaz mı? Yaşlı bir insansa olabilir. Yani çeşitli yerlerinden gaz çıkartabilir.
Ne alakası var canım? Zühtü Bey çıkartıyor mu? Yani misal olarak söyledim.
Kendisinin ut çalabildiğinden de şüphem var.
Çalarım mı dedi?
Evet ama udu ne zaman görse rengi değişiyor. Adeta ut çalmaktan kaçınıyor.
Biliyordur efendim, biliyordur. Hangi akılsız bilmediği bir şeyi biliyorum diye iddia eder?
Dün akşam bizzat oğullarıyla tanışmak için yemeğe davet ettik. Fakat oğulları iştirak etmedi.
Acaba serseri bir tip falan mı efendim?
Rica ederim Ersan Bey, belki bir mazereti vardır adamcağızın.
Evet, ülseri varmış herhalde.
Bak, gördünüz mü? Ülseri azmış zavallının.
Ülseri de olsa bizimle tanışmak için 5 dakika uğrayabilirdi. Acaba bizimle tanışmaktan mı imtina ediyor diye düşünüyorum yani.
Bence %100 öyle. Belki de bir baltaya sap olamayan serserilerden biridir.
Hop hop Ersan Bey. Tanımadığınız insanlar hakkında atıp tutmak hiç de medeni bir davranış değildir.
Doğru söylüyor Kadir Bey.
Sağ olun efendim.
Yürü Rafi, gidiyoruz kardeşim. Çayların parası ne olacak? Kadir abiye yaz.
Bu akşam yemeği kiracılarımızın katında yiyeceğiz. Artık oğluyla da tanışırız herhalde.
Peki ya yine gelmezse?
O zaman çok kızarım işte.
Gelip çeşitli analizlerde bulunmamı ister misiniz efendim? Biliyorsunuz vücut dili konusunda sertifikam var. Sizlere asil olup olmadıklarını %100 bir kesinlikle söyleyebilirim.
Gerek yok Ersan Bey. Sanırım Zühtü Bey kendileri bizzat şahsen halledebilirler meseleyi.
Evet, ben hallederim.
En münasibi efendim.
Bu akşam son kararımı vereceğim. Uç çalmasında ısrar edeceğim.
Israr etmeyiniz efendim. Sanatçı insanlar hassas olur, kırılgan olur.
Yo, ısrar edeceğim. Uç çaldığı doğruysa diye söyledikleri de doğrudur.
Peki asil değillerse o zaman ne yapacaksınız?
Derhal yalıdan çıkartacağım. Ama asil olmadıkları için değil, yalan söyledikleri için.
Ah, hoş geldiniz çocuklar. Geçin, geçin.
Hoş bulduk Hülya abla. Vay vay vay. Burası ne böyle ya? Yemin ediyorum Beyaz Saray gibi.
Ya Dombili, Kadir abi burada hangi parayla tuttu? Banka mı soydu yoksa?
Hayır canım, hayır. Hadi gelin, konuşmamız lazım. Bana yardım etmeniz lazım.
Ne yardım Hülya abla?
Bu akşam küçük bir oyun oynayacağız. Bu oyunda sizin de rolleriniz var.
Rolü neymiş?
Uşak rolü, aşçı rolü. Beni iyi dinleyin çocuklar. Bu evin sahipleri asil insanlar. Biz de bu evi tutmak için kendimizi asil gibi tanıttık.
Vallahi ut çaldıracak, billahi ut çaldıracak. Mahvolduk. Evden atıldık. Alo, Hülya. Evet beyefendi. Tabii beyefendi, yarım saat benim için de uygun. Tabii efendim, yarım saat sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Allah Allah.
Neyse çocuklar, biz devam edelim. Öncelikle size kostüm bulmamız gerekiyor. Şimdi ne yapsak acaba?
Efendim, izninizle benim hemen çıkmam gerekiyor. Çok önemli bir toplantı ayarladım da.
Tabii tabii çıkın. Kiminle toplantı?
Şeyle efendim, yeni bir ürünün ithalatı üzerine çalışıyorum.
Hangi ürün bu?
Efendim. Silgi.
Silgi mi?
Evet efendim, Türkiye'de çok ciddi bir silgi tüketimi var. Bundan sonra silgi ithal edeceğiz.
Öyle miymiş?
Elbette efendim, biliyorsunuz çocuklar sürekli sınava giriyor. OGS, KGS, LGS, LPS, APS, ÖGS, ÖSS, TOEFL, TUPUL, TUPUL... Binlerce sınav var efendim. Efendim çocuk sınava giriyor. Sonra o sınav anını bir daha anımsamamak için o sınavda kullandığı silgiyi doğruca çöpe atıyor. Silgi sirkülasyonu müthiş. Kızım var, oradan biliyorum. Her ay 8-10 tane silgi alıyor.
Kızınız mı? Bekarım demiştiniz.
Kızım mı dedim? Abimin kızı demek istemiştim. Kızım kadar severim de. Efendim, şimdiki gençler birer silgi canavarı.
Bravo, bravo. İşte gözlemci diye buna derim ben.
Alo. Yes. Yes. Zühtü Bey, Chris Steven arıyor. Amerika'dan.
Kadir Bey'e bağlayın. Bundan sonra o ilgilenecek.
Tamam.
Chris Steven, öyle mi?
Evet, teneke kutularla ilgili sanırım.
Evet. Teneke kutular. Hallederiz. Hello? Yes. I am Kadir, the manager. The number you have dialed cannot be reached at the moment. Please try again later. Thank you very much. Bye.
Ne diyor?
Konuştuk efendim. Hiçbir mesele yok. Yarın ben bizzat kendilerini arayacağım. Şimdi yüksek müsaadelerinizle benim çıkmam gerekiyor.
Buyurun.
Hürmetler efendim. İyi günler.
Bakın Berin Hanım. İngilizce öğrenmeniz için size iyi bir fırsat. Eğer rica ederseniz Kadir Bey size çok yardımcı olabilir.
Tabii efendim.